Mesela bakıyorum, o teknik aletler, bilgisayarlar, televizyon yapmış. Adam farkına varamıyor. Büyük bir heyecanla hemen imana sarılmak lazım. Ve sıkı sıkıya sarılıp bırakmamak lazım. Karşı yönde de Allah aslında delil yaratır. Yani imanda iki tarafında, yani küfrün de kullanabileceği deliller yaratır Allah. Fakat zayıftır küfrün kullanacağı deliller. İmanın kullanacağı deliller çok güçlü yaratılır. İmtihanın gereği olarak. Yoksa mesela bir çocuk ölür. Bunu küfür isterse kullanabilir. Ama Allah ona karşı mesela bilgisayarı yaratıyor. Atomun harikasını yaratıyor. Ruhu yaratıyor. Ruhun içindeki harika yapıyı yaratıyor. Ama çocuk öldüğünde Allah onun sırrı bana ait diyor. Bana güvenin diyor Allah. Ben size merhamet etmeyi, acımayı ben verdim diyor. Benim aklım hepinizden çok diyor Allah. Kıyas olmaz diyor Allah. Benim istediğim kadar düşünüyorsunuz. Benim bir şey yapmam durumunda hikmetle yapacağımı düşünün, bana güvenin diyor Allah. Yani çocuk eğer çocuğun canını alıyorsa bir bildiğim var diyor Allah. Bakıyoruz çocuk ne derdini düşünüyoruz. Allah beynimizde görüntü olarak yaratıyor. Dışarıdaki çocuğun mahiyetini tam bilmiyoruz biz. Yani nasıl onun canı alınıyor? Ne zaman alınıyor? Cennetteki yerine hangi anda geçti bilmiyoruz. Bana güven üstüne kuracaksınız diyor Allah. Bana hüsnü zan üstüne. İmtihanın sırrı bu. Mesela bak sizler Allah çok güzel yaratıyor. Ama çirkin insan da yaratır. Eli yüzü yanmış, bozulmuş insanlar da yaratır Allah. İşte orada akıllı insanlar hep Allah'tan yana tavır koyuyorlar. Yani sıkı sıkıya imana tutunuyor, bırakmıyor imanı. İmanı bırakmayanların yolu açık oluyor.